Rap. Buna bakalım, bu güzeldi.
1 Nisan 2017'de Reddit platformundaki kullanıcılar için 1 Nisan şakası yapmak istedi.
Evet, çok ölümden bahsettik arkadaşlar. Hemen konuyu değiştiriyoruz.
Bomboş bir kanvas verdi ve dedi ki 32 renkten birini seç ve kanvasa bir piksel koy. Bu aşırı sıkıcı bir olaydı. Çünkü sadece bir piksel koyup 5 dakika bekleme süresine giriyordunuz. Bundan ne güzel bir tasarım ortaya çıkabilirdi ne de planlı hareket edilebilirdi.
Ama
Herkes kanvasa rastgele pikseller koyuyordu.
Favor.
Sonra beklenmeyen bir olay oldu.
Teşekkürler dostum. 10 tane abone. 50 kere izledik bunu. Ezgi. Ben hiç izlemedim. Ciddi söylüyorum. Ben Adal'ın bu videosu ilk defa izliyorum şu anda. Ya abi izleyelim. Ondan sonra başka şeye geçeriz. Yaparız. Buradayız. 150 kere izledik. Ben izlemedim ya. Ben izlemedim abi.
2017 R-Place'i gerçekten büyüktü fakat 2022 R-Place'i onu katladı ve katladı.
Ben ilk defa izliyorum. Ciddi söylüyorum.
Bu sefer insanlar daha hazırlıklıydı. Özellikle de Türkiye'de Porçay bunun için hazırlığını önceden yaptı. Gün Birlik Günüdür adlı videosuyla beraber R-Place'i tanıttı ve nelerin olacağını önceden söyledi. Birçok yayıncı da bu videoyu izledikten sonra kendi R-Place'ini kurmaya çalıştığında Türkiye'de bayağı bir ünlendi. Ve 1 Nisan 2022'de her şeyin başlangıcında beni heyecanlandıran 5 pixel art vardı. Birincisi Türk bayrağı, ikincisi Borderland logosu, üçüncüsü yapım aşamasındaki Star Wars, dördüncüsü Osu ve beşincisi de 2B2T logosu. Özellikle 2B2T Minecraft'ın en eski ikinci sunucusuyken 12 yıldır faaliyet gösterirken hilecilerle dolu, exploitlerle dolu bir topluluğu olduğundan dolayı bot kurmayı da çok iyi bildiklerinden dolayı 2B2T logosunu çok net koruyacaklarına emindim.
Neler var ya.
En sona kadar da korundu. Sonuçta bu sunucuda milyonlarca kişinin bilgisi çalındı. Minecraft'ta milyonlarca blok ötedeki yerleri görmeden görebilecekleri exploitler çıkardılar. Yani ufak botlarla beraber 2B2T logosunun korunacağında şüphe yoktu. Çünkü bu sunucu için mermi atar mermi yerlerdi.
Vay şerefsizler. Bot da yapmışlar.
Aynı şey Osu için de geçerli. Dairelere tıkladığınız bir oyun Osu bilmiyorsanız ve gerçekten de bağımlılık yapıcı. Yazın birçok arkadaşımı Osu oynamaktan kaybettim. Yani gerçekten ortadan kayboldular ve yaz bitince geri döndüler. Sadece Osu oynuyorlardı. Topluluğunun ne kadar Osu'ya bağlı olduğunu da
İşte ben bundan dolayı arkadaşlar oyun oynamayı bıraktım burada. Görebiliyorsunuz. Abi ben bilgisayara oturuyordum ya. En ufak bir boş zaman gördüğüm zaman bilgisayara oturuyordum. Yayın açıyordum. Oyun oynuyordum.
Hemen ya daha da fazla ipin ucunu kaçırmadan geriye geçtim ben. Volkan Acebult Baver. Teşekkürler. Baver yine 10 tane abone etti. Teşekkürler. Abi ben yani şey oldu ya. Bayağı böyle alışkanlık yapmaya başlamıştı.
bildiğimden dolayı onun da erimeyeceğini biliyordum. Çünkü 2017'de de aynısı olmuştu. En çok dayananlardan biri o suydu. Birçok saldırı oldu. Tamamen silinmeye çalışıldı haritadan. Fakat tekrardan o su direndi.
Vay.
Zaten Star Wars fanlarının Star Wars'u nasıl koruduğuna değinmeye bile gerek yok. Fakat bu logoya biraz dikkat edin.
Abi çok güzel ya.
Çünkü 120 binden fazla izleyicisiyle beraber canlı yayında Star Wars'a saldıran XQC Türk bayrağına da saldırdı. Birçok yeri yağmalamaya çalıştı. Fakat biraz geri tepti. O sırada XQC 200 binden fazla izlenirken elraenn 125 bin kişiyle beraber Türk bayrağını savundu. Sonra XQC bunların hepsi bot diyerekten ağlamaya <laughs> başladı ve pes etti.
Ağlamış bir adam ya. Adam ağlamış, çekememiş.
En çok hoşuma gidense aynı bölgede bir sürü saldırı yememize rağmen tekrar tekrar bayrağı bir bütün haline getirebildik. Ve Reddit'te bulduğum bu video her şeyin özeti aslında.
Onu çok güzel ya. Çok güzel.
Bir dakika. Tüm bu etkinliğin en büyük olaylarından biri Among Us'lardı. Çünkü küçük küçük her yerde Among Us karakteri görebiliyordunuz ve bazı kişiler bunlar için algoritma da yazdı. Bütün Among Us karakterlerini sırt çantalı veya sırt çantasız algılayabilen botlar sayesinde ne kadar Among Us karakteri bütün bu tablonun içerisinde gizlendiği bulundu.
Abi bot mod anlamadığım şeyler ya.
2823 Among Us karakteri. Evet, tablonun içinde gizli. Kimisi Anıtkabir'i ziyarete gelen Among Us'lar, hem de üzerlerinde küçük küçük fesleri var. Kimisi Türk bayrağının yanında binaların üzerinde. Kimi de Fransa bayrağının altında bisiklet yarışındaydılar.
Aa, öyle yaptılar.
Hepsi çok tatlıydılar ama şimdi ilginizi çekecek başka olaylara dönelim. XQC Türkiye bayrağını saldırdığında mor rengi kullandığından yanındaki Hollow Knight rengini mordan maviye çevirdi. 2017'nin baş belası her şeyi YouTube bütün sanat eserlerine zarar veren siyah boşluk tekrar ortaya çıktı. Tekrar ortaya çıktığı zaman da
Ama bu çok güzel abi. Şu olay var ya, çok güzel abi. Bu yani güzel derken adamlara baksana böyle bir virüs gibi. Şuraya bak, şu çok güzel.
Bir dakika.
2017'nin baş belası her şeyi YouTube bütün sanat eserlerine zarar veren siyah boşluk tekrar ortaya çıktı.
Şu. Şahane böyle yayıyorlar. Psikopat bir şey ya.
Tekrar ortaya çıktığı zaman da elraenn üzerine limon çizdi. Void'in, boşluğun yapımcıları da yaratıcıları da Don't yazdı. Elraenn ise onun üzerine Don't'u tavuk döner 5 liraya çevirdi.
<laughs>
Bütün bu kocaman tuvalde bir Atatürk portresi de vardı. Günlerce R/Place savaşı verildi. Birçok anı oldu. Hepsine hiçbir şekilde erişemeyiz. Ama kapanış tamamen beyaza boyanaraktı. 5 gün süren bu 1 Nisan şakası sonunda kapanmaya geliyordu ve R-Place'in size sunduğu 32 rengin tamamı beyaz olmuştu.
Abi. İnternetin gücü bu işte bak. Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda televizyon, melevizyon hepsi tıraş. Bütün güç internette. Bütün güç insanlarda. Ciddi söylüyorum. Manyak, şuraya baksana ya.
Tek seçebildiğiniz renk beyazdı. Bazı alanlar çok hızlı bir şekilde beyaza boyandı. Anında. Bunlardan biri Osu'ydu. Birisi ise Fransa'ydı. Bu yüzden de Osu'nun kendini ne kadar iyi koruyabildiğini şuradan anlayabiliyoruz ki başından beri botlarla kendini savunuyormuş. O yüzden çok hızlı bir şekilde bembeyaza bürünmüş. Ayrıca her yer beyaza döndüğünden dolayı insanların savaşacak bir olayı da kalmadığından herkes barışa doğru yöneldi. Elraenn XQC'ye raid attı ve XQC bazı şeylerin farkına vardı. Kendini açıklamak istedi. Türkiye'ye neden saldırmış? Çünkü Türkiye önceden aşağısında bulunan başka bir bayrağı içine katarak yok etmiş. O da bunun bir piksel oyunu olduğunu düşündüğünden dolayı Türkiye'ye saldırmış. Kötü bir amacı yokmuş. Özellikle şu açıdan baktığınızda kendisi Fransa bayrağına da saldırdı ve kendisi Fransız kökenli. Sadece bunu bir oyun olarak görüyor. Ben de bütün bu savaşı aynı anda izledim. Belli bir süreden sonra da son dakikalara gelindiğinde biraz speedrunlamak istedim. Bir Minecraft tablosu çizecektim. Kendi logomu çizmektense birazcık daha evrensel bir şeyler çizmem gerektiğini düşünüyordum. Çünkü Minecraft'ı birçok kişi oynadı. Minecraft dünyanın en çok satan oyunu ve bu tabloyu gören birçok kişi var. Oyunu az oynasın, çok oynasın. Bu yüzden eğer ben bir akım başlatırsam son dakikada belki başka insanlar bunu görür, tamamlamaya çalışır dedim. Bir saat uğraştım. Bir saat boyunca gayet güzel gitti. Ardından ben zaten bıraktığım an yok olacağını düşündüm ama yok olmamaya devam etti. O sırada Kanada'ya saldırıyorlardı. Kanada'yı savunduk. Ondan sonra yanımızda Pickle Rick vardı. Pickle Rick'i tamamen yeniden yapmaya çalıştık. Fakat belli bir süreden sonra çevredeki en zayıf nokta biz olduğumuzdan dolayı bize saldırmak istediler ve son anda bum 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 bombardımanla bütün Minecraft tablosu yok oldu.
Gitti.
Zaten bir saat bile dayanmaz diye düşündüğüm şeyi bir saat tuttuktan sonra birden peşini bıraktım. İyi bile dayandığını düşünüyorum.
Valla neydi? Bu R/Place güzeldi ya. Bayağı eğlenceli bir şeydi bence. Güzel.